İnsan gözü düşündüğümüz kadar güçlü değil. Aslında evrendeki renklerin sadece çok küçük bir bölümünü görebiliyoruz. Gözümüz ışığın belirli bir aralığını algılayabilen üç tür reseptörle çalışır. Bu aralığa görünür ışık diyoruz. Ama görünür ışığın dışında göremediğimiz dev bir renk okyanusu var. Morötesi ışık. Kuşlar ve bazı böcekler bu renkleri görebiliyor. Onlar için çiçekler bizim asla fark edemeyeceğimiz desenlerle parlıyor. Kızılötesi ışık, yılanlar bu görünmez sıcaklığı adeta renk gibi algılıyor. Avlarını karanlıkta bile seçebiliyor. Peki ya insan? Biz bu dev spektrumun ortasında sıkışmış durumdayız. Evrenin gerçek renklerinin sadece küçük bir kısmını görüyoruz. Daha da ilginci, bazı insanlar genetik bir mutasyonla dördüncü renk reseptörüne sahip. Bu kişiler bizim asla göremeyeceğimiz yüz milyonlarca rengi görebiliyor. Yani gerçek şu, etrafımızdaki dünya sandığımızdan çok daha renkli. Biz sadece onun küçük bir parçasını fark ediyoruz. Renkler gördüğümüz şeyler değil, görmeye izin verilen şeylerdir.